Herkese merhaba, ben Gökçe. Bugün sizlere MAC rujlarımı göstereceğim. MAC rujlarına karşı çok büyük bir sempatim yok aslında. Yani çok fazla böyle MAC ruju hayranlığı yok bende. Aslında Türkiye'deyken MAC rujlarını çok severdim. Fakat Amerika'ya geldikten sonra buradaki diğer markaları keşfedince MAC rujlarının çok fazla abartıldığını, özellikle Türkiye'de çok fazla abartıldığını fark ettim. O yüzden çok büyük bir koleksiyon yapmadım. Zaten çok fazla böyle fuşya, pembeler, turuncular sevmediğim için genelde böyle MAC'in nude rujlarını daha çok fazla aldım. Benim gibi nude ve matte rujları seviyorsanız bu video sizler için çok yararlı olacaktır. Ama eğer pembeler, turuncuları arıyorsanız benim koleksiyonumda o tarz renkler bulamayacaksınız. Şöyle elimde 8 tane rujum var. İlk önce en sevdiğim rujdan başlamak istiyorum. MAC'in Honey Love isimli ruju. Bu ruj belki de beni en çok yansıtan ruj diyebilirim. Mat olmasına rağmen kremsi bir mat ama tabii ki de çok fazla parlak değil. Çünkü bazı mat rujlar çok kremsi ve ben çok üzülüyorum. Ben onu mat diye alıyorum fakat sürdüğüm zaman kremsi ve parlak çıkıyor. O yüzden o tarz mat rujları sevmiyorum. Ben yoğun mat ruj seviyorum. Honey Love da istediğim şekilde mat. Rengi oldukça çıplak tonlu, biraz iddialı bir ruj. Belki beyaz tenler için çok iyi olmayabilir. Yani biraz sizi soluk ve ölü gösterebilir. Ama ölü ruju diyemeyeceğim. Kesinlikle bir tona sahip, güzel, çıplak beyaz tonlu bir nude rengi. Diğer rujum ise yine çok sevilen rujlar arasında olan Kinda Sexy. Böyle şeftali tonlarını seviyorsanız ve şeftali tonlu nude renklerini seviyorsanız bu ruju çok seveceksiniz. Bu çok fazla kremsi değil bence. Biraz daha diğerlerine göre daha mat bir duruşu var. Sürmesi çok kolay. Kalıcılığı çok güzel. Bunu da severek kullanmam ama son zamanlarda çok fazla artık kullanmıyorum. Belki de çok daha farklı markalar keşfettiğim için MAC rujlarını çok fazla kullanmıyorum. Diğer ruj da yine nude renklerde bir Velvet Teddy. Bu da biraz daha böyle kahve tonu, pembe, şeftali değil, beyaz değil. Kesinlikle bir renge sahip. Özellikle böyle koyu tonlarda dumanlı göz makyajı yapmayı seviyorsanız bu ruj bence diğer tüm nude renklere göre daha çok güzel tamamlıyor. Daha güzel bir bütünlük sağlıyor. Benim yine çok severek kullandığım bir ruj kahve alt tonu olmasından dolayı. Ben çünkü soğuk tonları seviyorum. Son dördüncü nude rengimde yeni aldığım Yaş isimli bir ruj. Diğerlerine göre çok daha farklı. Biraz iddialı bir ruj bence. Bunun rengi çok çok daha açık. Biraz beyaz tonlu. Şeftali, pembe falan bence değil. Herkesin tenine göre bir ruj olmadığını düşünüyorum. Biraz iddialı, deneyerek alınması gereken bir ruj. Biraz daha artık renklere geçelim. Şöyle MAC'in yine gelmiş geçmiş en sevilen rujlarından bir tanesi. MAC'in Ruby Woo, bu sert mavi alt tonlu kırmızı. Kırmızı rujları sevmediğimi aranızda bilenler biliyordur. Gerçekten kırmızı ruj sevmiyorum ve hiç yakıştırmıyorum kendime. Kötü durmuyor.
Ama ben kendimi rahat hissetmiyorum kırmızı rujlarda. Belki de o yüzden sevmiyorum. Özellikle böyle beyaz tenlilerde, sarışınlarda çok yakıştırdığım bir ruj. Kesinlikle eğer böyle sarışınsanız, beyaz tenliyseniz bu ruju düşünmeden alın. Size çok yakışacak eminim. Sevdiğim bir ruj ama yani böyle aradayım, gidip geliyorum. MAC'in belki de en çok sevdiğim ruju Smoke Purple. Evet, rengine bayılıyorum fakat yapısını hiç sevmiyorum. Yapısı beni gerçekten hayal kırıklığına uğrattı. Çünkü böyle koyu tonlu rujlarda yapısı çok önemlidir. Ben bu ruju uyguladığım zaman maalesef çizgilere dolma yapıyor ve hiç hoş olmayan bir görüntüye sebep oluyor. Kat kat da sürsem kesinlikle örtücülüğü iyi değil. Ama rengi muhteşem. Tam benim rengim. Çünkü ben ya çok koyu rujlar ya da çok açık ten, çok açık tonlu rujlar kullanmayı seviyorum. Bu rujun rengi çok güzel ama dediğim gibi yapısı maalesef güzel değil ve sürümü çok zor. O yüzden mutlaka böyle yardımcı aplikatörlerle sürmeniz gerekebilir. Çünkü gerçekten sürmesi çok zor. Şu an bahsedeceğim ruju görür görmez bayılmıştım. Bu ruj rengiyle beni gerçekten kendine aşık etmişti. Bu Heroine isimli mat rujlarından. Bunun rengine bayıldım ve ben bu rengi yaz, kış, her mevsimde kullanıyorum. Çünkü bence her mevsime uygun olduğunu düşündüğüm bir renk. Ve böyle iddialı renkleri seviyorsanız, böyle farklılığı seviyorsanız bence bu ruja bir bakın derim. Mat olmasına rağmen sürümü çok kolay, dudaktaki örtücülüğü çok güzel ve kesinlikle dudakları kurutmuyor. Severek kullandığım rujlar arasında bu da. Son olarak da MAC'in şöyle koyu bir bordo ruju. Bunun da adı Diva. Bu da yine mat yapılı bir ruj. Fakat beni tatmin etmeyen bir bordolukta bu. Bence koyu kırmızı, yani tam böyle bordo, benim bordo aklıma biraz daha böyle siyah kaçan bir bordoları seviyorum galiba. Bu biraz daha kırmızı tonlu bir bordo olduğu için benim çok sevdiğim bir ruj değil. Ben bunu sanırım 2 sene önce almıştım. Gördüğünüz gibi hala hiç kullanmıyorum. Sanırım artık bozulacaktır diye düşünüyorum. Artık çıkartmam gerekiyor elimden. Güzel bir ruj. Böyle kırmızı tonlu bordo rujları seviyorsanız bir bakın derim. Sürümü kolay, dudaktaki duruşu güzel ve örtücülüğü de gayet iyi ve dudakları kurutmuyor kesinlikle. Çünkü kremsi bir mat. Benim MAC rujlarım bu şekildeydi. Sizin de sevdiğiniz MAC rujlarınız varsa lütfen aşağıdaki yorumlar bölümünde favori rujlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Kanalıma ilk defa geldiyseniz de kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.